Yeni yeni vakalar geliyor. Tabii bugün Türkiye geneline konu olan televizyonlara kadar çıkan haberde cumartesi günü Pamukova'da bilinmeyen bir tüp içinden çevreye yayılan kokuların daha sonra kimyasal atık olma tehlikesi üzerine AFAD'ın bölgeye gelmesiyle olay biraz daha farklı boyut aldı. Çünkü cumartesi günü başlayan bu olay Pamukova'nın Yenice Mahalle, en kenar mahallelerinden bir bölümünde gece saat 1 suları bölge sakinlerinin verdiği bilgiye göre bölgeye yetkililer akın ediyorlar. Mahallenin çok eski belediye başkanlarından Muharrem Çuval beyefendi zamanında rahmetli. Onun adına verilen o sokakta, Muharrem Çuval sokakta bir dere ve akıntı su kenarında bir tüp kazası, tüp olayı diyelim, meydana geliyor. Ve bu bir hurdacı tarafından bu tür tüpleri götürüp onların kesilmesine çevredeki insanlar tarafından toplanıp verildiği iddia edilen bir tüpün içinden çıkan kokular. Daha sonra çevrede şu anda ekranlarda gördüğümüz yine o mahallede Pamukova'nın çok önemli kaynaklarından olan içme su deposu. Şu an görüntüde yaklaşıyoruz. İçme su deposu yakınında o dere kenarında o tüpün açılması, tüpün daha sonra iddialara göre kesilmek, metal parçasına çevrilmek gibi düşünceleri olan insanlar tarafından yapıldığı söyleniyor ama şu ana kadar tabii AFAD ekipleri gelip olaya müdahale ettikten sonra onun biraz daha öncesine gidersek, az önce bahsettik, gece mahalle sakinlerinin o bölgede hareketliliği görüp onun peşinden o kokuları almaları üzerine güvenlik kuvvetlerine haber vermesiyle olay biraz daha gün yüzüne çıkmış oluyor. Çünkü cumartesi günü, yani 27 Mart cumartesi günü gece Fatma teyze isminde bir bayan bunlardan şüpheleniyor ve kokuyu hissediyor ve güvenlik kuvvetlerine haber veriyor. Tabi haberden sonra olay yerine gelen güvenlik kuvvetlerinin anlatılan iddialara göre o derenin içerisindeki tüpe dokundukları ve ona yaklaştıkları iddia ediliyor ve daha sonra tüplerin karbondioksit olduğu, tabi bu devlet hastanesinden o şekilde rapor çıkıyor. Yani karbondioksit şey yaptıkları, karbon monoksit çevreye saldıkları, karbon monoksit gazı saldıkları iddiası var. Ondan etkilenen memurlar AFAD'ın da gelmesiyle bölge güvenlik çemberi altına alınıyor ve zaten seyrek olan mahalledeki, yani evlerin seyrek olduğu, işte görüldüğü gibi şu alanda, evet tüp bu alanda bulunuyor zaten. Seyrek olduğu bu alanda daha sonra oradan yaklaşma yasak hale getiriliyor. Yani çember alınıyor, bölge güvenlik şeridini alınıyor AFAD ekipleriyle beraber ve olayı bildiren mahalle sakinlerinden 10 kişi daha sonra devlet hastanesine kaldırılıyor. Pamukova Devlet Hastanesi. Onun peşinden Adapazarı Araştırma Hastanesi'ne götürülüyorlar. Şu anda da hala araştırma hastanesinde tahlilleri yapılmaya devam ediyor. Şu ana kadar net bir sonuç alınabilmiş değil. Yalnız edindiğimiz bilgilere göre ikinci bu tüp vakası bu olay yerinin, ilk olay yerinin biraz daha uzağında Göreler Mahallesi'nin mezba dediğimiz mezba, hayvan mezbası ve orada da çöplerin bulunduğu alanda yeniden incelemeler yapılıyor. Çünkü orada bir tüp daha bulunuyor. İşte bu sarı tüpler takriben 80 metre, 80 santimetre falan uzunluğunda oval bir oksijen tüplerine benziyor ama üzerlerinde bir Adapazarı yazısı var. Okunabilen o kadar. Ancak Pamukova'dan edindiğimiz veya çevreden aldığımız, yani Pamukova'da bu şekilde tüp tüketimi veya tüp kullanımı diye bir şeye rastlamadık. Yani sadece Pamukova'da kullanılan oksijen tüpleri var. Bunun yanında doğalgaz olmayan çevrelerde de şey olarak evde kullanılan tüpler var. Bu tüpler hala muammasını koruyor ama cumartesi günü başlayan bu olay şu an hala 12 kişi Sakarya Hastanesi'nde, Sakarya Araştırma Hastanesi'nde koruma altındalar. Yani onların tahlilleri yapıldığı söyleniyor. Yani hala net şeyler çıkmış değil. Tabii Pamukova bir kere daha bu tehlikeyi atlattı. İnşallah oradaki hastalarımız da 2 tane görevli memur ve 10 tane sivil vatandaş bir aileden o tüp bölgesine yakın olan onların hastanede yattığını öğrenmiş bulunuyoruz. Pamukova'daki olay olan ulusala kadar yansıyan haberin gerçekleri de bu. Ancak şu an yine son görüntülerimizde gördüğüm daha önceki ikinci tüp bulunan alanda şu an gözlem altında, koruma altında ve orada da görüyorsunuz yine sokak hayvanları var, köpekler var, geziyorlar. Biz oraya kadar gittik ve biraz daha tedbir alarak, yani yaklaşma da istenmiyor, yani canlıların yaklaşması ve şerite çekilmiş durumunda. Bulunan ikinci tüp. Yani bundan sonra daha tüp bulunur mu onları bilmiyoruz. İnşallah başka tüpler de çıkmaz. Bunun neticesi nedir ne değildir halk bilinçlendirilir. Herkes merak içerisinde. Ama Pamukova'nın kaderi bu tabii. Yani yine böyle Pamukova'yı sarsacak bir haberle kendisini gündeme getirmiş durumda. Fakat burada şunu söylemek gerekirse işte görüyorsunuz Pamukova'ya su şebekesi, buradan geçen su şebekesi. Yani burada insanlar oradan etkileniyorlar. Yani Allah korusun bu şebekede etkilenebilir. Yani o zehir, o kimyasal insanları etkiliyorsa tabii ki onu da etkileyebilir. Bunun için çok daha yetkililerin buna dikkat etmesi gerektiğini, yani insanların da dikkatli olması gerektiğini biz buradan Pamukova Haber olarak bir kez daha uyarmak istiyoruz. Ve Pamukova'ya bir kere daha geçmiş olsun diyoruz. Çünkü eğer bir küçük tüp bunu yapıyorsa, demek 3-5 tane tüp o çöplerin içerisinde. Çünkü gerçekten Adapazarı'ndan buraya tüp getiriyorlar. Bir zaman kimyasal atıklar getirmişlerdi. Yine haber olmuştu. Karapınar taş ocaklarına o zaman kimyasal atık getiriyorlar. Ocaklar bunlardan para alıyorlardı. Daha sonra biz de onun haberlerini yaptık. Pamukova Haber. 500 tona yakın kimyasal atık atıldı. Pamukova'nın kaderi artık Pamukova bu olaya bir dur demesi lazım. Tabii yetkilileri bir kere daha buradan uyarıyoruz. Biz basın olarak Bilgilerimizi takipçilerimize paylaşmış oluyoruz. İşte Pamukova'da sarı alarm diye verdiğimiz son şey de bu. Şu an o ikinci tüpün bulunduğu alanda Göreler bölgesinde, Göreler mahallesinde içinde hala bakın dolaşan sokak hayvanları da orada şey bulmaya çalışıyorlar. Onlar da tabii eğer orada tüpten insanlar zehirleniyorsa onlar da zehirlenebilirler. Sadece güvenlik şeridi çekilmiş ama sanıyorum hayvanlara yani bir şey yazılmamış, yani buraya girmek yasaktır diye. Şu an size aktaracaklarımız bu kadar. Tekrar Pamukova geçmiş olsun diyoruz.